TOKİ DEVLET'ten, kampanya Tütüncü AVM'den! TOKİ'den ev çıkanlara özel kaçırılmayacak köşe takımı fırsatıyla geldim sizlere. Chester köşe takımımız kolay silinebilir kumaş özelliği sayesinde çocuklu ailelerin gönül rahatlığıyla kullanabileceği kumaş özelliğine sahiptir. Geniş oturumlu ve yumuşacık dokusuyla rahatlığı ve konforluğu zirvede yaşayacağınız bir köşe takımımız. Fiyatı ise kısa süreliğine geçerli 27.500 TL yerine 19.999 TL sizleri bekliyor. Ayrıca diğer köşe takımı modellerimiz ise 15.000 TL'den başlayan fiyatlarla sizleri bekliyor. Üstelik evinizin tüm ihtiyaçları için 24 aya varan taksit fırsatını da kaçırmayın.